Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.